Son açıkladığı bilançoyla tüm dikkatleri üzerine toparladı ki bence çok daha iyi bilançoları biz 2025 yılında ve bu yılın son çeyreğinde görebiliriz kanaatindeyim. 9 aylık da bence fena gelmeyecektir. Üst üste çünkü çok fazla ihale aldı. Zaten Gürsel'den sektörü biliyoruz. Yani büyüme ve yüksek faizden çok da etkilenmeyen bir sektör bu. Gürsel gibi platform turizmin de hani borcu yok. Çok çok az bir borcu var. Dolayısıyla hani iş yapış modellerini çok seviyorum ben bu şirketin, sektörün daha doğrusu. Gürsel'i hala çok beğenmeye devam ediyorum. Geçen hafta konuşmuştuk 113-115'lerde. Neden beğendiğimi ısrarla anlatmıştım sonrasında 135-136'lara kadar geçen hafta bir tepki geldi. Orada da bilanço 7 Kasım'da gelecek. Hala bizim radarımızda, onu belirteyim. Platform turizmi de yakından takip ettiğimi belirteyim. Son çeyrek bilançosuyla gerçekten çok dikkat çekti. Üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyreklere bence bu bilanço performansı devam eder. 2025'e alınan ihalelerin etkisini çok daha net görürüz. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde ben platform turizmin yakından izlenmesi gereken bir şirket olduğunu temel anlamda söyleyebilirim. Şu an için biraz çarpanlar yüksek görünüyor olabilir ama gelecek 3. 4. çeyrek bilançolarıyla bu çarpanlar da daha kabul edilebilir seviyeye gelecek. Ben artık 19-20 civarının platform turizm için önemli bir taban olduğunu, hadi 18-20 diyelim, biraz daha esneklik payı bırakalım. Dolayısıyla 18 seviyesi üzerinde kaldığı sürece buradaki pozisyonların korunması gerektiğini ve olası bu banda geri çekilmelerinde alım yönünde izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii küçük orta ölçekli bir şirket, zaman zaman volatilitesi çok artıyor. Bunu göz önünde bulundurup pozisyon ayarlamanızda portföy ağırlığı anlamında çok daha dengeli ve makul bir pozisyon büyüklüğüyle gitmekte fayda olacaktır.